Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha beraberiz. Evde kaldığımız süre boyunca icat çıkarmaya devam ediyoruz. Şimdi bu videoda anlatmak istediğim şu. Eğer e, evde çalışabileceğimiz bir T-Rex'imiz yoksa veya hani farklı hareketler edinmek istiyorsak nasıl bir çözüm bulabiliriz? Şimdi bunun için ihtiyacımız olan bir eşofman altı. Bu kullandığınız veya kullanmadığınız olabilir. Ben kullanmadığım bir tane buldum, aldım. Bunun yerine çarşaf da olabilir, uzun bir çarşaf olabilir veya e, birazdan göstereceğim şey üzerine araya sıkıştırabileceğiniz herhangi bir materyal de olabilir. Bu ip de olabilir. Yeter ki tutsun. Şimdi şöyle, ben neden e, trx dedik zaten e, videonun başına. Neden eşofman altı seçtim? Çünkü her iki bacağını tutamaç olarak kullanacağım. Şimdi şöyle, pencere kenarı olabilir, kapı üstü olabilir. Bu bölgeleri herhangi bir şekilde değerlendireceğiz. Bu nasıl olacak? Penceremizi açtık. Çok güzel. Şimdi şöyle şu lastikli kısımdan hemen bunu buraya asıyorum. Ve pencereyi kapattım. Şimdi bu burada böyle duruyor. Okey. Bunu yerine çarşaf da dediğim gibi kullanabilirsiniz. Bu kapı üstü de olabilir, evin içindeki herhangi bir kapı. Balkon kapısı da olabilir, hiç fark etmez. Yani şu şekilde kumaşınızı bir köşeye sıkıştırın. Peki bunlar nasıl hareketler yapılabilir? Bununla alakalı programlar bir sonraki videolarda koyacağım. Şimdi ikili tutuş olarak kendi kafanıza göre bakın, gayet, yani ben güveniyorum. Düşebilir. Sırt olabilir. İşte koyduğunuz elleri buradan kol olabilir. Ne bileyim, tersine döndünüz. Arka kol olabilir. Yani bu şekilde, bunu da buradan alayım da kötü durmuyor. Neyse. Yani bu şekilde kullanmadığınız bir eşofman altını, bir çarşafı herhangi bir kapı üstüne, pencere üstüne sıkıştırarak evde kendi T-Rex'inizi yapabilirsiniz. Bu konuyla alakalı birkaç hareket bir sonraki videoya ekleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.